Arasında hiçbir küp yok. Bu yüzden X'i çıkardığımda görüntü değişir. Geldik bir başka soruya. Toplar üzerinde bazı harfler göreceksiniz. Bu harflerle ilgili bir soru. Toplar birbirine lastiklerle bağlanmış olacak ve siz o lastiklere bağlı olan topların yerlerini değiştirerek şekil üzerinde değişiklikler yapacaksınız. Bakalım soru ne diyor? Aşağıdaki şekilde gösterilen birbirine lastikle bağlı toplar arasında bir oyun oynanmaktadır. İki kişilik bu oyunun kuralları şöyledir. Bir oyuncu topları istediği gibi birbirine bağlar ve diğer oyuncuya gösterir. Daha sonra yine aynı oyuncu harfler arasındaki bağlantıları bozmadan topları tekrar düzenler ve üzerindeki harfleri siler. Diğer oyuncu ise başlangıçta topların üzerine yazan harfleri bulmaya çalışır. Diğer oyuncu bakın bir diziliş verecek. O dizilişi ikinci oyuncu alacak. Toplar arasındaki bağlantıyı değiştirmeden şekli değiştirmeye çalışacak. Ve üzerindeki harfleri silecek. Şimdi yukarıdaki verilere göre soru işaretiyle gösterilen harf hangisidir demiş. Şimdi bakın bağlantılara dikkat edin. X'in A ve B ile bağlantısı var. A'nın X ile B ile Z ile bağlantısı var. C'nin B ile Y ile bağlantısı var. B'nin X ile A ile C ile bağlantısı var. Şimdi en çok bağlantı hangi harflerdeyse o harfler üzerine gitmem lazım. Arkadaşlar A'nın hem X ile hem Z ile bağlantısı var. Hem de B ile bağlantısı, yani üç bağlantı. B'nin X ile A ile C ile bağlantısı var. Yani üç bağlantı. Ancak B'nin bağlantısı olan X A ile B'nin bağlantısı olan C Y ile bağlantılı. Yani bağlantıların bağlantısı var. A'nın bağlantısı olan Z'nin bağlantısı yok. Z'de kalıyor. Yani üç bağlantısı olan A ve B üzerine odaklanacağım ama A'nın bağlantılarının bir tanesinde devamı olmayacak. Şimdi bakın. İşaretlediğim dairelerin üçer tane bağlantısı var. Soru işaretinin olduğu yer buraya geliyor. Bu yukarıya bağlanıyor. Bu aşağıya iniyor. Aşağısı devam ediyor. Yani soru işaretinin olduğu yerin bağlantılarının devamı var. Devamı olan harf B olduğu için soru işaretinin olduğu yere B gelmelidir. İkinci soru. Yukarıdaki verilere göre soru işaretiyle gösterilen harf hangisidir demiş. Bakın başrolde ne olacak? Arkadaşlar X'in A'ya, Z'ye, B'ye ve C'ye olmak üzere dört bağlantısı var. Bu yüzden gidiyorum dört bağlantıya sahip olan daire içerisine X'i yazıyorum. İşaretlediğim yer X. Peki X'in tam karşısındaki Z'nin üç bağlantısı, B'nin üç bağlantısı var.
Z'nin de üç bağlantısı, B'nin de üç bağlantısı var. Dikkat! İşaretlediğim dairenin üç bağlantısı var. Onun dışında, bunun dışında üç ayrı bağlantıya sahip olan ikinci daire de bu. Peki nasıl ayırt edeceğim? X ile Z arasında ortak bir bağlantı var. Ama X ile B arasında ortak hiçbir bağlantı yok. O yüzden X ile ilk daire arasında bir daire daha olduğu için işaretlediğim dairenin içine Z gelecek. Diğerinin içine ise B gelecek. Peki X B'ye bağlandıktan sonra devamında C ve Y var. Demek ki bu iki daireden biri C, diğeri Y. Ama bana X'e direkt bağlı olanı soruyor. X'e direkt bağlı olan C olduğu için soru işaretinin olduğu yere C gelmelidir. Gene bir şekil vermiş. Şekil üzerine yirmi sekiz eş kare verilmiş ve bunlardan dikdörtgen oluşturmamı istiyor. Arkadaşlar biz bu sorunun bir benzerini aslında kombinasyon sorusunda gördük. Yani seçme sorularında gördük. Paralel kenar ve dikdörtgen oluşturma soruları. Diyor ki yukarıdaki şekilde Erdem'in elinde bulunan yirmi sekiz eş kareye çizilerek bölünmüş bir kağıt gösterilmektedir. Erdem bu kağıdın çizilmiş bölümlerinden kaç adet dikdörtgen kağıt elde edebilir demiş. Arkadaşlar dikdörtgen olması için bir, iki, üç, dört, beş taneden ikisini seçmem lazım. beşin ikilisi çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz taneden de ikisini seçmem lazım. beşin ikilisi beş çarpı dört bölü iki. sekizin ikilisi sekiz çarpı yedi bölü iki. beş kere dört yirmi ikiye böldüm on. sekiz kere yedi elli altı, ikiye böldüm yirmi sekiz. Çarptım iki yüz seksen. Dolayısıyla iki yüz seksen tane dikdörtgen kağıt elde edilir. Aynı sorunun ikinci maddesine geldik. Erdem bu kağıdın çizilmiş bölümlerinden kaç adet kare kağıt elde edebilir demiş. Arkadaşlar kareler oluşturacağız bu sefer. Biraz önce dikdörtgen yaptık. Şimdi kare elde edeceğiz.
bir, iki, üç. Diğer tarafta yedi tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şeklimiz bu. Şimdi bir kere kare kağıt elde edebilir diyor ama bu kare kağıtların ebatlarını vermiyor. Yani bire birlik mi, ikiye ikilik mi, üçe üçlük mü, dörde dörtlük mü bunu söylemiyor. Ben hepsini ayrı ayrı hesaplayacağım. Önce bir çarpı birlikleri, sonra iki çarpı ikilikleri, sonra üç çarpı üçlükleri ve en son dört çarpı dörtlükleri hesaplayacağım. Zaten bir çarpı birlik yirmi sekiz tane olduğunu soruda veriyor. iki çarpı ikilikleri bas-, bakın nasıl hesaplayacağım. iki çarpı ikilik kareleri bulmak için sol üst köşeye iki çarpı ikilik bir kare çizeceğim. Ve bunun yer değiştirmelerine bakacağım. Bu kare kaç defa yer değiştirebilir? Arkadaşlar bu kare sağa doğru, bunu bir sayarsam bir, iki, üç, dört, beş, altı, aşağı doğru bir, iki, üç farklı şekilde yerleşebilir. Bu yüzden altı çarpı üç, on sekiz farklı iki çarpı ikilik kare oluşturabilir. Peki üç çarpı üçlükleri bulalım. üç çarpı üçlükleri bulmak için gene sol üst köşeye üç çarpı üçlük bir kare yerleştiriyorum. Gene sağ ve aşağı doğru kaç farklı yer değiştirme var bunu elde ediyorum. Bunu bir sayarsam bir, iki, üç, dört, beş, aşağı doğru da bir, iki olmak üzere beş çarpı ikiden on tane kare elde edebilir. Ve dört çarpı dörtlükleri bulmak için gidiyorum sol üst köşeye dört çarpı dörtlük bir kare yerleştiriyorum. Bunun aşağı doğru hareket etme imkanı yok. Sağa doğru bunu bir olarak sayarsam iki, üç, dört farklı kare sonucuna ulaşıyorum. Toplayalım. yirmi sekiz, on sekiz daha kırk altı, on daha elli altı, dört daha altmış farklı kare elde edebilir. Cevap A şıkkıdır. Bir başka soruya geldik. Gene sayı diyagramı var. Kutular içerisinde sayıların yerleştirilmesiyle ilgili bir soru. Bakın ne demiş kural olarak. Aşağıdaki diyagramda verilen sayılar belli bir kurala göre aşağıya doğru ilerlemektedir demiş. Bakın bir, bir, <clears throat> iki, bir, bir, üç, üç, bir, bir, dört, altı, dört, bir. Ne yapıyor? Dikkat edin. bir ile ikiyi topluyor üç, iki ile biri topluyor üç, bir ile üçü topluyor dört, üç ile üçü topluyor altı, üç ile biri topluyor dört şeklinde devam ediyor. Ben bunu önce şuraya bir yazayım. bir, bir, iki, bir, bir, üç, üç, bir, bir, dört, altı, dört, bir. İlk dört basamak hazır. Bana sekizinci satırın toplamını sormuş. Devam ediyorum. Şu ana kadar dört tane var. Beşinciye geldim. bir, beş, on, on, beş, bir. Altıncıya geldim. bir, altı, on beş, yirmi, on beş, altı, bir. Yedinciye geldim. bir, yedi, yirmi bir, otuz beş, otuz beş, yirmi bir, yedi, bir. Sekizinciye geldim. bir, sekiz, yirmi sekiz. Topladım elli altı, yetmiş, elli altı, yirmi sekiz, sekiz ve bir. Bana sekizinci basamağın toplamını soruyor. Simetrik olma durumuna dikkat edin. elli altı, yirmi sekiz daha seksen dört, seksen dört, sekiz daha doksan iki, bir daha doksan üç. E burası da doksan üç olduğu için doksan üç, doksan üç, yüz seksen altı. Ortada da yetmiş var. yüz seksen altı, yetmiş daha iki yüz elli altı olur. Cevap E seçeneğidir. Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim bir şey var arkadaşlar. Birincisi, ikinci satırın toplamı dört. Üçüncü satırın toplamı sekiz. Dördüncü satırın toplamı bir, beş, on, on altı. dört, sekiz, on altı diye giden sayılar hep ikinin kuvvetleridir. dört ikinin karesi, sekiz ikinin kübü, on altı da ikinin dördüncü kuvvetidir. Bakın, ikinci satır ikinin karesi, üçüncü satır ikinin kübü, dördüncü satır ikinin dördüncü kuvvetidir. Bu yüzden toplam sekizinci satır için soruluyorsa bu iki üzeri sekizden iki yüz elli altı yapar. Bu da sorunun pratik çözümüdür. Geldim ikinci soruya. Gene diyagram vermiş. on yedinci satırda yer alan soldan ikinci sayıyı sormuş. Arkadaşlar, ikinci satırda soldan ikinci sayı iki. Üçüncü satırda soldan ikinci sayı üç. Dördüncü satırda soldan ikinci sayı dört. Yani hangi satıra bakıyorsam soldan ikinci sayı direkt o sayıya eşit olacak. Dolayısıyla on yedinci satırda soldan ikinci sayı on yedidir. Cevap Denizli.
Bu grubun üçüncü sorusu, diyagramın ilk sayısı üç olduğuna göre dördüncü satırdaki sayıların toplamı kaç olur demiş. Hadi yazalım. üç. Hemen altına ne gelecek? bir, dört, bir. Hemen altına ne gelecek? bir, beş, beş, bir. Hemen altına ne gelecek? bir, altı, on, altı, bir. Toplamı soruyor. bir, altı daha yedi. yedi de burada var on dört. on da burada var yirmi dört. Bir başka soruya geldik. Şimdi gene özel bir tanım vermiş ve bu tanımdaki işlemi her bir soruya ayrı ayrı uygulamamı istiyor. X en çok üç basamaklı pozitif bir tam sayı olmak üzere, en çok üç basamaklı demek bir basamaklı da olabilir, iki basamaklı da olabilir, üç basamaklı da olabilir demek. S X, X sayısının rakamları toplamı, yani S toplam anlamına geliyor. M X ise X sayısının rakamları çarpımı. M de çarpım anlamına geliyor. Mesela S on beş, bir ile beşi topladı altı. M iki yüz otuz dört, iki, üç, dördü çarptı yirmi dört. S üç bir basamaklı da olsa toplam kendisine eşit üç. M otuz beş çarptı on beş. Şimdi gelelim işleme. Yukarıdaki verilere göre S kırk altı artı S yirmi dört bölü M yirmi iki işleminin sonucu kaçtır? S'ye toplam, M'ye çarpım diyeceğim. Rakamlar toplamı, rakamlar çarpımıyla sonucu götüreceğim. S kırk altı rakamları topladım on. S yirmi dört rakamları topladım altı. M yirmi iki rakamları çarptım dört. on altı bölü dörtten sonuç dörde eşit olur. İkinci soru. S X eşittir yedi koşuluna uyan iki basamaklı kaç farklı doğal sayısı vardır demiş. Arkadaşlar S toplamdı. iki basamaklı olduğu için A B gibi bir sayı olsa A artı B yediye eşit olacak. Peki A sıfır olamayacağı için iki basamaklı çünkü. A'ya bir vereceğim, B altı. iki vereceğim, B beş. üç vereceğim, B dört. dört vereceğim, B üç. beş vereceğim, B iki. altı vereceğim, B bir ve yedi vereceğim, B sıfır olmak üzere toplamda yedi tane iki basamaklı doğal sayı vardır. M X eşittir yüz seksen koşuluna uyan üç basamaklık farklı x doğal sayıların toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar eğer üç basamaklı sayıların sayılar için M X yüz seksen ise rakamlar çarpımı yüz seksene eşit olacak. Ben bu rakamlara A, B, C desem A çarpı B çarpı C eşittir yüz seksen olmalı. Şimdi çarpanlarını ayırıyorum yüz seksen.
ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Bakın bu çarpımı rakamları kullanmak üzere nasıl yazabilirim? iki kere iki dört çarpı üç kere üç dokuz çarpı beş olarak yazabilirim. beş ile üç on beş yapar, rakam değil. üç, iki ile beş on yapar, rakam değil. iki, iki, üç on iki yapar, rakam değil. Başka bir şey bulmam lazım rakam olması için. ikinin biri ile üçün birini aldım altı. Diğer iki ile diğer üçü aldım altı çarpı beş biçiminde ben bu sayıyı çarpanlarına ayırabilirim. Çünkü A, B, C birer rakam olmak zorunda. Peki dört yüz doksan beş veya dört dokuz beş rakamlarıyla üç basamaklı neler yazabilirim onu düşünelim. dört yüz doksan beş yazarım. dört yüz elli dokuz yazarım. Başta dört olanlar. Sonra beşi başa alırım. beş yüz kırk dokuz, beş yüz doksan dört yazarım. Sonra başa dokuzu alırım. dokuz yüz elli dört, dokuz yüz kırk beş yazarım. Bu üç rakamla yazabileceğim üç basamaklı tüm sayılar bunlar. Peki altı altı beşte neler yazarım? beşi başa aldığımda beş altı altı, beşi ortaya aldığımda altı beş altı, beşi sona aldığımda altı altı beş sayılarını yazarım ve toplamlarını alırsam beş bin sekiz yüz seksen üç sonucuna ulaşırım. Cevap C seçeneğidir.